Lokanta. Hala Cumhuriyet Mahallesi. Cennet'te, pardon, Cumhuriyet'e gidiyoruz. Aynı yerdeyiz. Şimdi şu ana kadar olan bazı suistimallerin önünü kesebilmek adına bu düzenlemeyi hükümet olarak böyle bir karar aldık ve bütün kurumlara, özel sektöre vatandaştan alabilecekleri üst limit budur ama alacakları limitleri ilan etmelerini istedik. Şu anda Türkiye genelinde %20 alan var, %50 alan yerler var, %100 alanlar var ve bunu ilan ederek bir serbest piyasa ekonomisi çerçevesinde bu fiyat. Ama ilan ettiği oranın üzerinde aldığı anda kapatma cezasıyla muhatap olacak. Daha önce bu anlamda bazı suistimaller vardı. Bunun önüne geçebilmek için böyle bir tedbir aldık. Ben burada tüm vatandaşlarımızdan kendi bölgesindeki sağlık kuruluşlarının hangi oranı uyguladıklarını takip etmelerini ve bu vatandaşımızın lehine olacak. Çünkü özel sektör demek rekabet demektir. Ve bu bölgede bile benim bildiğim 10 tane özel hastane var. Bu bölgede 20'den fazla poliklinik var. Bunların rekabetinin dinamikleri inşallah vatandaşımızın lehine olacak.
Sayın alacak mısınız? Ne zaman almayı düşünüyorsunuz?
Tabii tabii. Şimdi gelecek Perşembe gününe kadar tüm tıp fakültelerimizden, dekanlıklarımızdan, rektörlerimizden tam gününe ilgili görüşlerini istedik. Onların görüşlerini tekrar bir değerlendirip ona göre Kasım başı veya bu ay sonu, yani hafta sonu cuma, cumartesi son şeklini verip önümüzdeki Kasım'ın ilk haftasında da tekrar meclise getirmeye çalışacağız.
Tamam, yemek son.
Diyor ki gök mavi, başak sarışın. Tadı
Karşılaşıyorlar. Ondan önce çocuklarımız sportif faaliyetlere yönlendirilirlerse.
Düşünüyor. Birkaç temel prensipinizden bahsedebilir mi? Teşekkür ederim.
Diyoruz. O nedenle hepimizin sağlığına dua ediyoruz.
İnşallah hakkını ve hesabını vermeyi nasip etsin.
Aziz Yeniay Beyefendi'yi kitaplarımızı takdim.